Bediüzzaman Hazretleri, Mehdiyet'in başlangıç tarihini açıklıyor. Cayı dikkattir, dikkat çekicidir ki, birinci, Hamim olan Sure-i Mümin'de, Tenzilul Kitabi min Allah'il Azizil Alim, bu kitabın indirilmesi aziz, alim olan Allah'tandır, makamı cifrisi, sayısal karşılığı, bazı mühim ayetler gibi 1370'e bakıyor. Acaba, 15-20 sene sonra, Bediüzzaman bu izahı 1936 yılında yazdığı, birinci Şua'da yapıyor. Bundan 20 sene sonrası ise 1956 yılına denk geliyor. Başka bir Nur-u Kur'an zuhur mu edecek, yahut Risale-i Nur'un bir inkişafı fevkalade ile bir fütuhadı mı olacak bilmediğimden o kapıyı açamıyorum. Açıklama. Bediüzzaman, 1936 yılında kaleme aldığı 1. Şua'da, o tarihten 20 sene sonrasına, 1956 yılına işaret ederek, başka bir Nur-u Kur'an zuhuru ifadesiyle yeni bir köklü hareketin, yani Mehdiyet'in başlangıcına mucizevi bir biçimde dikkat çekmektedir. Daha Mehdi ortada yokken açıkça Mehdiyet'in başlangıç tarihini açıklaması Bediüzzaman'ın büyük bir kerametidir. 1956 yılı, Risale-i Nur talebesi Ahmed Feyzi Kul'un yaptığı ebced hesaplamalarında da yer almaktadır. Risale-i Nur talebesi Ahmed Feyzi Kul, 1950 yılında yazdığı Maidetül Kur'an ve Hazinetül Bürhan adlı eserinde bazı ayetlerin ebcedlerini, yani sayısal değerlerini hesap etmiştir. Bu eser, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tarafından kabul görerek, Tılsımlar Mecmuası'nın sonuna eklemiştir. Bu eserde, ebced değeri olarak, miladi 1956 yılını veren ayet, Taha suresinin 68. ayetidir. Korkma dedik, üstün gelecek olan kesinlikle sensin. Bu ayette geçen, kesinlikle sensin, ifadesinin ebced değeri miladi 1956 yılını vermektedir.